Hepinize selamlar. Senin Sanatın etkinliğimize tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir beyzbol sopası kişiselleştirme yapacağız. Öncelikle beyzbol sopamızı komple siyah boyayacağız ve daha sonra üzerinden drop tekniği, yani akıtma tekniğiyle boyaları salacağız ve şuraya da küçük bir isim yazacağız. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bu arada geriye dönük derslerimizi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ayrıca yeni derslerimizden haberdar olmak için Instagram sayfamız olan Koç Topluluğu Spor Kulübü'nü takip edip güncel haberleri oradan öğrenebilirsiniz. Öncelikle sopamızın tamamını siyah boyayalım. Altına bir peçete serelim. Şu şekildeki boyamız masaya bulaşmasın. Ben yine multi-surface bir boya kullanıyorum bunun için. Yani birçok yüzeyde tutunabilen bir boya. Şöyle büyük bir fırçayla boyayalım. Bir kısmı zaten boyanmıştı. Sopanın kalan kısmını da boyayıp modelimize geçeceğiz. Hemen şu boyadığımız kısmı kurutalım kurutma makinesiyle. Evet. Küçük boşluklar kalmış. Onları da düzeltelim. Evet, sopamız hazır. Şimdi diğer tekniğimiz olan drop, yani akıtma tekniğine geçelim. Daha önceden sıvılaştırdığınız akrilik boyayı üzerinden damla damla akması için şu şekilde döküyorsunuz. Hemen göstereyim. Ben sarı bir boya kullanacağım. Bu şekilde Boyanın kendi yolunu bulmasına yardımcı olun. Evet, bu şekilde akmasına yardımcı oluyoruz. Evet. İyice aksın sonuna kadar. Bu şekilde sarsarak da hızlandırabilirsiniz. Ve şimdi kurutacağız. Evet, gördüğünüz gibi drop damlatma tekniğiyle bir yıldırım efekti yakaladık. Gayet güzel oldu. Şimdi yine bunun üstüne grafiti stilindeki tek harfleriyle isim yazacağız ve kişiselleştirmemiz bitmiş olacak. Bunun için de bu akrilik kalemlerden olan Poska'yı kullanacağım. Ve şimdi başlayalım. Evet, bu kısmına K T S K yazacağım. Bir kez daha üstünden geçeceğim.
Ve kişiselleştirilmiş beyzbol sopamız hazır. Dilerseniz siz yine buraya grafiti şeklinde de yazabilirsiniz. Örneğin bu kısma kadar grafitiyle bunu kaplayabilirsiniz. Gayet güzel bir sopamız oldu. Gördüğünüz gibi drop tekniğiyle bu yıldırım efekti de çok yakıştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.